Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Prison'da oynayacağız. Nightboss sunucusunda. Free play olduğu için e, yirmi dakikam var. Ama en azından yani oynayabiliyoruz. Zaten on beş dakika olacak gibi. E, ben önceden oynadığım için yani büyülü setim var ama bayağı kırılmış. Bir de büyülü eşyalarım var. Keskinlik üç, verimlilik üç ve kırılmazlık bir. Ve şuradan e, P V P madenine gitmek istiyorum. Peki gidiyoruz siz. Evet. Yeterli oyuncu yok diyor. Bakalım. O beşinciyiz. İyi. Sunucuda yer alamamışız ama en azından beşinciyiz. Şuradan Prison'da basını bir dakika. Tamamdır. Şimdi yine bir girmeye çalışacağım. Belki oynayan oyuncular çoğalmıştır. Yani girebiliriz. Oh, girdik. Ama ölmek istemiyorum. Şu köşede oturursam ben. Lag var bu arada. Hı, tamam. Saldırmıyorsa izlenir. Çok fena lag var. Şurada savaşmayı düşünüyorum. Ops. Kim vurdu bana? Vay. V I P olan. Oha. Hile mi lan bu? Uçuruyor beni resmen. Havada beni indiriyor. Oho. Adamın bodyguardı mısınız oğlum siz? Oh, bodyguard bunlar. <laughs> Adam uçuruyor. Yok artık. Onu nasıl yapıyor ya? Havada beni kesiyor resmen.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Kesemem o adamı ben. Kesmek istiyorum. Ama şuralara hiç gitmedim. Bir bakacağım, merak ettim. Ne var Allah aşkına? Hiçbir şey. Boşluk. Aga be. Atlasam ne olur? Eşyalarım giderse ağlarım yani. Ne olur? Ha. Oh. Allah'ım çok şükür yarabbim. Eşyalarım gitseydi ağlardım yani. Ya o yüzden <laughs> durup dururken her yere atlamayacağız. Şu adamı ben keseceğim. Çok istiyorum kesmek. Ama koruyorlar bunlar. Bodyguard mısınız oğlum siz bunu koruyorsunuz? Atlayınca ben de atlayacağım. Ah gitti lan. Şurada kırayım biraz. Gidiyor o da galiba. O kesecek. Bu beni de keser ha. Ulan şu kötü adam e, seti olmayanları niye kesmiyorsunuz da bizi kesiyorsunuz? De setimizi alıyorlar. Eşyalarımızı çalmak için. Dur. Ya ben, beni niye kesiyorsun? Bak şurada adam vardı. Nerede o? Gitti mi? Kaçtı gitti. Onu niye kesmiyorsunuz da ben kesiyorsunuz? Tamam, dört bin param var. Uf be, tam dört bin oldu. Kanka bir kırabilir miyim? Lan ben de dalayım mı lan? Bak. Aa, çok kötü baklar. Siz savaşın bakayım.
<laughs> Ben burada gizli gizli tak tak kasılayım. Burada niye dövüşüyorsunuz ki burada? Ne güzel kasılın hepiniz. Eşyalarınızı çökmeye ne gerek var? Birbirinizin eşyalarına niye çöküyorsunuz? Yani alınca elinize ne geçiyor? Sizde de var aynısı. Hatta belki daha güçlüsü yani. Niye boşuna alıyorsunuz? Bu arada bunları P V P kötü diye diyorum. Yani çok kötü savaşıyor. Şey, savaşıyor. bir v bir mi? No way. No diyelim direkt. Bu da İngilizce'de çok kötü ama konuşamam ki ben bunu. I can speak Turkish. Hop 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 kardeşim, ne oluyor? Bak ben burada yani bu kumar gibi bir şey ya. Ölüp tüm her şeyinizi harcıyorsunuz burada. Niye ben buraya geliyorum ki? No way. No. No way. Ben buna dövüşmem. Bu benim içimden geçer. Hop kardeşim. Lan tek kaldım. Bir dakika, şimdi giremez ki o. Tek kişi. Uhu, P V P alanı bana kaldı. Yuppi. Artık burası benim yerim. Yeni evim nasıl arkadaşlar? Üf, burada çok iyi kasılırım ben şimdi. Ölürsem de bir tane elmas kazma daha alırım. Zaten üç bin beş yüz para. Ucuz yani şu an. En başta çok pahalı geliyordu. Taş kazmayı bile zor zor alıyordum. Şimdi elmas büyülü set, elmas büyülü eşyalar, her şey var.
Yani şu an elmas eşya almak en kolay şey gibi bir şey yani. Şu an bende. Zaten bir iki üç tane kazdım mı bin falan para geliyor. Ben bayağı da kazdım ha. Full P V P'de mi kasılsam ya? Ama şimdi bir ölürüm. Bir tane adam gelir. İçimden geçer benim. Biraz da gelmişler. Gelmişler. Nasıl geldi lan bunlar? Bu para harcamış, oyuna para vermiş ya. T N T çünkü paralı oyunda. Saldırsam lan şunu. Oo, doluştum ben. Bak ya. Bak ya. Çok ayıp. Kesti. Ne yaptın şimdi? O kadar savaş kanadı bulur muyuz? İndirsem. Bir şey atabiliyor muyduk? Al tahta kazı. Ben bunu geçen öldürmüş müydüm? <laughs> Şimdi bana geldi, intikam mı alacak benden? Lan bu Türk mü? Lan Türk. Yok. H yazıyormuş. Şimdi gidip saldırsam bunlara ölür müyüm ya? Bir dakika. Ama setim de iyi değil ki. Koruma bir. Koruma bir sette hiçbir şey yapamam. İşimden geçeceğim. Yapma, yapma. Ben sana gelmeyecektim. Oha, adam beni uçuruyor. Bu ne? Hile mi lan bu? Oğlum ben niye yapamıyorum onları? Ben Bedrock'ta oynamama rağmen. Ses ne bu? Ya şunları satayım. Şu kızı gözüme kestirdim. İçinden geçeceğim. Ay eliyle kırayım. Yazık günahla. Ama günah olmayı ne yapacağım? İndirmeyin beni. Öldürmeyin. Yani hem korkuyorum hem korkmuyorum şu an. Herkesin içinden geçiyor. No. Ya gördü ama benim buldum. Ay gel.
Sorry. Lan ne oluyor?
Roblox'ta çok kötü bir
Tezgah lan bu. Evet arkadaşlar, az önce bir sıkıntı çıktı.
Hala.
Şimdi tekrar geliyorum. Prison. P V P yaşlandım. Nerede nerede nerede? Bir dakika. P V P mine. Az önceki yine burada mı? Yok, başka serverdayız. Bunlar yoktu burada. Ama bunlar benim içimden geçer şimdi yani. Korkmuyor değilim. Beni kesecek gibi duruyor. Ben şunları satayım da. Param cebimde kalsın. Şu tahta nereden geldi biliyor musunuz mu? Tahta kazma. Onu bir tane <laughs> adam gelmişti. Ee, herkesi sataşıyordu. Sonra setini çıkardı. İndirdim, tahta kazması varmış. Bir de e, çok kötü bir, çok canı çok az olan bir tane kılıç varmış. Onu da aldım. Tahta kazmasını da aldım. Şu an kılıcı kullandım da kırıldı. Abo, ben neye geldim? Kanka. Lan bu ne? No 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 no. Oğlum bu ne ya? Ben anlamadım. Bunlar hile mi kullanıyor? Şunu göz... Şunu indireyim mi? İzliyor. Bak sataşıyor. Ayıp lan. Ama seni indireceğim. Bunlar benim içimden geçer. <laughs> Bir tanesi vurduğu için.
Ayaz bir taktik var.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yani bu videoluk bu kadardı. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bye.